Agroekonomi'ye hoş geldiniz sevgili seyirciler. Önümüzdeki iki saat boyunca hem yurttan hem dünyadan önemli ekonomideki gelişmeleri aktaracağız. Yine çok fazla gündem maddemiz var. Hepsini toparladık, derledik, toparladık. Sizler için hazırladık. Uzman konuklarımızın önemli değerlendirmeleri olacak yine ilerleyen dakikalarda. Ekonomiden manşetleri vereceğiz. Önce piyasalarda son durum diyerek başlayalım programımıza. BIST yüz endeksine bakalım fiyatlamalara. BIST yüz endeksi güne gerileyerek başladı. dokuz bin üç yüz bir puandan işlem görüyor. yüzde sıfır virgül kırk yedilik bir geri çekilme var an itibariyle. Dolar T L'de yatay bir seyir görüyoruz. otuz sekiz doksan beş fiyatlaması otuz dokuz liranın üzerine çıkmıştı. Kritik bir eşiği dolar e, aşmıştı aslında, yükselişini sürdürüyor ama anlık geri çekilmeler yaşıyor. Euro T L'de de kırk dört yirmi dörtlük bir fiyatlama görüyoruz. Euro T L'de yine e, geçen hafta kırk dört liranın üzerine çıktı. Kritik eşiği bir kez daha açtı, aştı ve kırk dört liranın üzerindeki yükselişini sürdürdü. Burada da anlık bir geri çekilme görüyoruz. Ee, Avrupa Birliği ile A B D'nin müzakereleri tarifeler konusundaki e, olumlu havada e, Euro'nun e, fiyatını arttırmıştı aslında ama anlık bir geri çekilme görüyoruz. Detayları vereceğiz az sonra. Tarım borsasına bakalım. Makarnalık buğday sekiz kırk bir seviyesinde yüzde iki virgül birlik bir geri çekilme var. Ekmeklik buğday on bir seksen iki, yüzde dokuzun üzerinde bir artış var burada. Mısır sekiz doksan sekiz seviyesinde yüzde sıfır virgül doksan ikilik bir geri çekilme görüyoruz. Pamukta da altmış altı on dokuzluk fiyatlamayı görüyoruz. Burada da yükseliş var yüzde sıfır virgül on iki düzeyinde. Altın fiyatlarına bakalım. Altında dalgalı bir seyir içinde son günlerde. E, düşüş de var tabii ki. Ara ara toparlanıyor. Fakat e, yabancı kuruluşlar hem altında hem de dolarda yükseliş bekliyor bundan sonrası içinde. Önce anlık fiyatlara bakalım, sonra beklentileri paylaşacağız. Gram altına bakalım hemen. Onsun üç bin üç yüz dolar seviyelerinde gezindiğini söyleyelim. Grama yansıması nasıl? Düşüş olarak yansıyor. Çünkü dolarda da bir geri çekilme var. Biliyorsunuz gramı e, onsuyla birlikte dolarda etkiliyor. Gram altın dört bin yüz kırk bir lira, çeyrek altın altı bin sekiz yüz yirmi lira, yarım altın on üç bin altı yüz kırk bir lira ve tam altın yirmi yedi bin yüz kırk dokuz liradan satışta sevgili seyirciler. Şimdi beklentilerle devam edelim. Altında biliyorsunuz anlık düşüşler var, evet geri çekilme var ama e, ivmeleniyor da ara ara. üç bin beş yüz dolar gibi bir zirveyi görmüştü altının onsu tarife gerginliğiyle birlikte. Ardından e, tarifelerde e, ertelemeler, müzakereler, A B D ile Çin'in müzakeresi, e, Rusya-Ukrayna e, müzakeresinden yine ateşkes beklentileriyle altında bir Sert düşüş görmüştük. Onsu üç bin yüz elli dolarlara kadar düşmüştü. Ardından Rusya-Ukrayna tarafında beklenen o ılımlı e, rüzgarlar e, gelmeyince, e, Trump'tan da yine farklı açıklamalar da gelince, yine gergin açıklamalar da gelince, yani jeopolitik risklerin devam ediyor endişesiyle altında bir toparlanma gördük yeniden. üç bin üç yüz dolarlara kadar yeniden altın çıkmıştı. Peki eski zirvesine yine dönecek mi? Yani dalgalı, inişli çıkışlı gidiyor. Yeniden eski zirvesine, e, zirvesini görür mü? üç bin beş yüz doları mesela. Citigroup'a göre, yabancı kuruluş Citigroup'a göre görecek. Hem de üç ay içinde, üç ay içinde üç bin beş yüz dolar seviyesine altının onsunun yeniden çıkmasını bekliyor. Citigroup analizini bu şekilde yaptı. Bir başka yabancı kuruluş da Goldman Sachs, o da dolar T L beklentisini yükseltti. Doların yükseleceğini düşünüyor raporunda ve yıl sonunda dolar kırk beş lira olacak diyor Goldman Sachs. kırk iki lira beklentisi vardı bundan önceki analizinde. Şimdi onu kırk beş liraya çıkardı. Ayrıca Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın rezervlerindeki yükselişe de işaret ediyor analiz analiz raporunda ki gerçekten de son iki haftadır Merkez Bankası rezervlerinde yükseliş görüyoruz. on dokuz Mart süreciyle birlikte biliyorsunuz e, alınan önlemler, kurdaki sıçramaya karşı alınan önlemlerle birlikte rezervlerde harcamalar yapılmıştı ve rezervlerde düşüş görmüştük. O düşüş eğilimi son iki haftada yönünü tersine çevirdi ve rezervler yeniden yükselmeye başladı. Goldman Sachs da buna işaret ediyor. Merkez Bankası'nın rezervleri yükseliyor. E, dolayısıyla yakın vadede kur üzerinde ilave bir baskı beklemiyoruz diyor. Ayrıca yüksek e, faiz sebebiyle, Türkiye'deki yüksek faiz sebebiyle yabancı yatırımcının pozisyonunun da azaldığına vurgu yapıyor Goldman Sachs. Yerel dolarizasyon sınırlı diyor. E, beklentisi bu şekilde dolar T L ile ilgili e, yukarı yönlü e, revize etti, kırk beş liraya çıkardı. Şimdi gelelim e, A B D kanadına. Oradan da e, Bitcoin'i, kripto varlıkları heyecanlandıran bazı haberler geldi. E, Financial Times'ta bir haber yer aldı sevgili seyirciler. Trump'ın sosyal medya şirketi var, Trump Media Teknoloji Group. İşte bu şirketin e, Bitcoin hamlesi, kripto varlıklarla ilgili bir hamle yaptığını yazdı Financial Times. E, Bitcoin gibi dijital varlıklara yatırım yapmak amacıyla üç milyar dolarlık bir fon arayışına girdiğini yazdı şirketin. Hatta şirket hisse senedi ve tahvil yoluyla sermaye arttırımı bekliyor bu habere göre.
Fakat e, Trump'ın şirketi, sosyal medya şirketi e, Trump Media hızla bu haberi yalanladı. Hatta çok da bir e, çok da sert bir tepki gösterdi. Öyle sert bir tepki ki bu haberi yazan Financial Times yazarı için E, hakaret içerikli bir karşılık verdi, öyle söyleyelim. Fakat Trump'tan bir açıklama yok bu konuda. Trump da açıklama yapar, hani yanıt verir normalde bu tip, bu tip haberlere. E, bir açıklama, bir yanıt gelmedi şu ana kadar. Asıl Trump'ın açıklamasını bekliyoruz. Kripto varlıkların gözü o yüzden şu anda Trump'ta. Ee, Avrupa ile A B D arasında neler oluyor? Oradan devam edelim. Yine Trump'la devam edelim. Biliyorsunuz bir Haziran itibariyle Trump Avrupa Birliği'ne doğrudan yüzde elli e, tarifeleri uygulamaya başlayacaktı. E, fakat burada bir Haziran tarihi yine ertelendi. E, bir e, aydan daha uzun bir süre ertelendi. altı Temmuz'a ertelendi. Trump bu kararını açıklamıştı. Bu da e, piyasalarda ılımlı bir hava estirmişti. E, tarifenin yüzde elli tarifenin ertelenme haberi ve bu bir aylık süre zarfını da müzakerelerle geçirme planı var A B D'nin. Avrupa Birliği'nden de bu plana olumlu bir yanıt geldi ve e, müzakereleri hızlandırmayı kabul ettiğini açıkladı Avrupa Birliği. Daha dostane bir yaklaşımında sinyallerini verdi. İki ülkeden de böyle bir sinyal geldi. Avrupa Komisyonu sözcüsünün bir açıklaması var. Diyor ki müzakereler için yeni bir ivme kazanıldı ifadesini kullanıyor. E, müzakerelerin hızlandırılması için, yakın temasta kalınması için de iki ülke, iki hem A B D'nin hem Avrupa Birliği'nin anlaştığını, bu anlamda iletişimin de süreceği yönünde açıklamalar yapıldı. Şimdi bugüne kadar zaten müzakereler yapılıyordu Avrupa Birliği ile A B D arasında tarifelerle ilgili ki bu yüzden de biliyorsunuz zaten erteleme gelmişti. Hatta Çin dışında diğer bütün ülkelere tarifeleri ertelemişti doksan gün süreyle Trump. Çin'le e, uzun sürmüştü o ticaret savaşı. Ardından Çin'le de anlaşma geldi. Daha geç de olsa orada da bir anlaşma geldi. Bu e, süreç, e, bu erteleme süreci yani zaten ülkeler arasında müzakerelerle geçiyor. Çin'le A B D'den de böyle bir haber gelmişti. doksan günlük süre zarfında diyalogda kalacağız. Bununla ilgili iki ülke anlaşma sağladı şeklinde bir açıklama gelmişti. Benzer bir açıklama şimdi Avrupa Birliği ve A B D arasında da e, geliyor. Onu anlıyoruz. Bu zamana kadar e, müzakerelerde Avrupa Birliği ile A B D net bir sonuca varamamıştı. Net bir anlaşmaya varamamıştı. Avrupa Birliği ticaret savaşlarının derinleşmesini istemiyor tabii. Ticaret savaşının önlenmesi için e, müzakereleri sürdürmek de istiyor ama yakındıkları durum şuydu müzakerelerde. A B D'nin ne istediğini anlayamıyoruz. A B D başkanını kimin tes, e, temsil ettiği de net değil diyorlardı. Bundan yakınıyorlardı.
A B D'de açılan davalar ve uygulanan düzenlemelerle ilgili e, Avrupa Birliği şirketlerinin haksız bir e, hedef e, alındığı yönünde açıklaması vardı. Şimdi daha ılımlı bir hava esiyor Avrupa Birliği ile A B D arasında. Bakalım e, nereye kadar gidecek? Bir aylık erteleme var. Yine burada tarifelerle ilgili altını çizelim. Devamı gelecek mi? Bakalım altı Temmuz şimdi işaret ediliyor. altı Temmuz'da bakalım tarifeler devreye girecek mi? Onu da e, bu süreçte yapılan müzakerelerden çıkan sonuçlar belirleyecek. Tabii küresel piyasalarda da şimdi bu görüşmelerin, bu müzakerelerin heyecanı var. Onu söyleyelim. Geçelim bize. Hazine ve Maliye Bakanlığı deprem bölgesi için Dünya Bankası ile görüşme halindeydi ve Dünya Bankası'ndan yeni bir finansman geldi deprem bölgesi için. beş yüz milyon dolarlık yeni bir finansman sağlandı sevgili seyirciler Dünya Bankası'ndan. Bu ilk finansman değil tabii. Bununla birlikte, bu yeni finansmanla birlikte E, uluslararası toplam finansman altı nokta dört milyar dolara ulaştı. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek de konuyla ilgili, bu gelişmeyle ilgili sosyal medya hesabından paylaşım yaptı. X hesabından duyurdu. Bakalım ne diyor? Deprem yaralarını sarmak ve bölgedeki ekonomik faaliyetleri desteklemek için uzun vadeli ve uygun koşullu dış kaynakları devreye almaya devam ediyoruz diyor. Anadolu Ajansı'nın haberini de e, repost ediyor. Deprem bölgesinin ekonomik kalkınması için altı nokta dört milyar dolarlık yurt dışı finansman sağlandı. Bu tutarın iki nokta dört milyar doları reel sektör ve ihracatın finansmanı için kullanılıyor diyor haberde. Biz daha açalım o haberi, nasıl kullanılacak bu finansman? Deprem bölgesi için sağlanan bu beş yüz milyon dolarlık yeni finansman nasıl kullanılacak? Adı üstünde deprem bölgesine gidecek ama sadece deprem bölgesine değil, komşu illere de gidecek. Depremden etkilenen on bir ilimiz Adana, Adıyaman, Diyarbakır, Elazığ, Kahramanmaraş, Hatay, Gaziantep, Kilis, Malatya, Osmaniye, Şanlıurfa. E, bu illere gidecek. Aynı zamanda komşu olan Batman, Bingöl, Kayseri, Mardin, Niğde, Sivas ve Tunceli'yi de kapsayacak bu finansman ve e, bu illerdeki işletmelere yönlendirilecek. Bu işletmelerdeki yatırım faaliyetlerinin desteklenmesi için, istihdamın desteklenmesi için kullanılacak sevgili seyirciler. Şimdi Bakan Şimşek'le devam edelim. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek de e, ekonomi toplantılarına devam ediyor. E, yoğun biliyorsunuz bir trafiği var. E, bu kez de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Lefkoşa'ya hareket etti e, Hazine ve Maliye Bakanı. Orada Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar ve Başbakan Ünal Üstel'le e, görüşecek. Onlar tarafından kabul edilecek. Türkiye ve dünya ekonomisindeki gelişmeler ve gelecek vizyonu temalı bir konferansa katılacak. Gittiği konferanslarda da Türkiye ekonomisiyle ilgili, programla ilgili, enflasyonla, faizle ilgili biliyorsunuz açıklamalar yapıyor. Bazen bizden de, yani Türkiye'den de çok dikkat çekilen, basının yoğun ilgi gösterdiği açıklamalar, yeni mesajlar da gelebiliyor. Yine gözümüz kulağımız bu konferansta olacak. Bakalım Bakan Şimşek neler söyleyecek diyelim. Şimdi biraz iş dünyasına bakalım. Son dönemde iş dünyası e, çok fazla biliyorsunuz e, sesini yükseltmeye başladı. Çünkü dertliler, üretim yapmakta zorlanıyoruz, yatırım yapmakta zorlanıyoruz diyorlar. Özellikle de e, faizin tekrar arttırılmasıyla, politika faizinin tekrar arttırılmasıyla e, bu ses e, daha da gür çıkar oldu. I S O beş yüz açıklandı, I S O beş yüz sonuçları ve burada e, bu çok önemli tabii, İstanbul Sanayi Odası'nın açıkladığı e, beş, I S O beş yüz sonuçları çok önemli. E, beş yüz Büyük Sanayi Kuruluşu araştırması sonuçları bunlar ama özellikle İ S O Başkanı Erdal Bahçıvan'ın sonuçlara ilişkin e, verdiği bir e, detay var ki bu çok önemli raporda. E, diyor ki ta, e, bu, bu zamana kadar görmediğimiz tarihi olumsuz sonuçlarla karşılaştık e, bu dönemde diyor. Üç büyük olumsuzluk diyor. E, üç temel e, veride tarihi olumsuzlukla karşı karşıya kaldık diyor. Nedir o üç temel e, tarihi olumsuzluk? Tek tek anlatmış, hemen aktaralım sevgili seyirciler. Birincisi, I S O beş yüzün üretimden net satışları üç yıldır üst üste reel olarak geriliyor diyor. Bu çok önemli. İkincisi, sanayicinin elde ettiği karın önemli bir kısmı finansman giderine ayrılıyor diyor. Şimdi normalde karın yarısı finansman kısmına ayrılır. Bunu biliriz ama artık burada durum tam tersine döndü. Elde edilen karın, sanayici elde edilen karın tamamını finansmana yönlendiriyor diyor. Ve şöyle ifade ediyor durumu. E, son yıllarda ilk kez sanayiciler kazandıkları paranın neredeyse tamamını finansman giderlerine ayırmak zorunda kaldılar diyor. E, bu ifadeyi kullanıyor. Üçüncü olumsuzluk da şu, Erdal Bahçıvan'ın aktardığına göre iki bin yirmi dörtte karlılık rasyoları son on yıl ortalamasının çok altında kaldı diyor. Verilerle de açıklıyor ne demek istediğini, böylece daha iyi anlaşılıyor durum. I S O beş yüzün faaliyet karlılığı iki bin on dört iki bin yirmi üç döneminde yüzde on virgül dört düzeyindeyken iki bin yirmi dörtte bu karlılık düzeyi yüzde altı virgül ikiye gerilemiş durumda.
Satış karlılığının geçtiğimiz on yılda ortalama yüzde yedi virgül bir düzeyinde olduğunu söylüyor. iki bin yirmi dörtte ise bu yüzde iki virgül altıya geriledi diyor. E, bu e, dikkatle değerlendirilmesi gereken bir veri diye de vurgu yapıyor. iki bin yirmi dört yılını da sanayi sektörü olarak büyümesiz kapattık ifadesini kullanıyor. Tekstil ve perakende sektöründen de e, önlem çağrısı var. Acil önlem bekliyoruz diyor tekstil ve perakende sektörü. İstanbul Tekstil ve Konfeksiyon İhracatçıları Birlikleri Başkanı Ahmet Öksüz'den geldi açıklama. E, diyor ki bizim artık artan maliyetler yüzünden tekstil üreticisi olarak rekabet gücümüz kalmadı, zorlanıyoruz. İthal ürünleri de daha cazip hale getiriyor bu durum. Yerli üretimin desteklenmesi lazım diyor. Ve üretim kapasitelerinin yüzde elli yüzde altmış düzeyinde e, gerilediğini söylüyor. yüzde elli yüzde altmış bandında geriledi diyor üretim kapasitelerimiz ve acil önlem bekliyoruz diyor. Tekstil ve perakende sektöründen sık sık zaten e, bu çağrıları duyuyoruz sevgili seyirciler. En zorlanan e, sektörlerin başında geliyor. E, işveren, iş dünyası, ihracatçı e, böyle e, TİM'den de, Türkiye İhracatçılar Meclisi'nden de, İ S O'dan da, yani iş dünyasından farklı sektörlerden, farklı, farklı temsilcilerden benzer açıklamaları son dönemde çok fazla duyar olduk. Biz de ekrana getiriyoruz, haberleştiriyoruz. İş dünyası evet dertli. Biz de ilerleyen dakikalarda e, konuğumuz olacak. Reel sektörü enine boyuna konuşacağız. Biliyorsunuz en son K G F desteği de e, aktarıldı. Hazine ve Maliye Bakanı açıkladı. Öncesinde Cumhurbaşkanı Erdoğan duyurmuştu. O can suyu oldu mu acaba bu K G F desteği e, nasıl karşılandı? Onu da konuşacağız. İş dünyasına ayrıca bir e, parantez açacağız, bir pencere açacağız bugün. E, fakat iş dünyası kadar, hatta daha fazla işçi dertli, işçinin derdi e, çok büyük. Zaten işçi e, yıllardır artık bu çağrıları yapıyor biliyorsunuz. Bu yılın başında da asgari ücrete yapılan zamdan zaten memnun kalmamışlardı. Hatırlayın asgari ücret görüşmelerini. E, komisyondan son e, kararın verileceği komisyonda e, Türk İş yoktu. Yani işçi temsilcisi yoktu. Kabul edilemeyecek, kabul edemeyecekleri bir oran olduğu için masaya dahi oturmamışlardı ve o şekilde geçmişti. Asgari ücret kararı yirmi iki bin liraya yükseltilmişti on yedi bin liradan. Ve Şubat ayı itibariyle, yani sadece bir ay içinde bile açlık sınırının altında kalmıştı asgari ücret. Hala açlık sınırında. Dolayısıyla asgari ücretli biz ara zam istiyoruz. Temmuz'da ara zam istiyoruz diyor. Memur gibi, emekli gibi. Biz de enflasyon farkı en azından alalım, ara zam alalım Diyorlar. Tabii memur emekli enflasyon farkı alacak Temmuz'da ama onlar da dertli. Gerçek oranlar, rakamlar bunlar diyorlar. Orada tartışma zaten çok büyük ama asgari ücretli biliyorsunuz geçen yıl ara zam almadı. Bu yılda mı aynı şekilde geçecek endişesi içindeler. Şu anda Mayıs ayında dahi açlık sınırı altındayız. Ara zam da olmazsa yıl sonuna kadar nasıl devam edeceğiz derdini paylaşıyorlar. Muhalefetten de destek var asgari ücretlilere. Ana muhalefet lideri Özgür Özel'den bir destek gelmişti zaten. E, açıklama yapmıştı Özgür Özel. İşveren sendikalarıyla, işçi sendikalarıyla görüşmeler yapacağım. Asgari ücrete ara zammı gündemde tutacağız, o zammı alacağız demişti. Şimdi katıldığı bir televizyon programında daha detaylı bir açıklama yaptı. Takvimini paylaştı. E, süreci nasıl götüreceğine ilişkin bir açıklama yaptı. Ama önce diyor ki asgari ücrete ara zam zorunlu diyor ve e, nasıl bir takvimi olduğunu, e, kimlerle görüşeceğini de açıkladı. Perşembe günü, bu hafta Perşembe günü DİSK'le görüşecek Özgür Özel. Aynı gün TİSK'le görüşecek. Yani hem işçi tarafıyla DİSK'le görüşecek, işçi sendikasıyla, Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu'yla, hem de TİSK'le, yani Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu'yla görüşecek. İki tarafla da bir görüşme yapacak. Cuma günü ise yine işçi e, temsilcileriyle Hak İş ve Türk İş'le temas kuracaklarını söyledi Özgür Özel. Diyor ki asgari ücrete yılbaşında yapılan zam etkisini zaten yitirdi. Asgari ücret zam gördü. TÜİK'e göre yapılan zam üç bin lirası bile gitti. Geçen seneden daha kötü duruma düşecek asgari ücretli diyor. Ve Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun yapısını da eleştiriyor Özgür Özel ki e, işçi tarafı da zaten Türk İş de eleştiriyor komisyonun yapısını. O yüzden de oturmadılar son e, yıl başında, hatırlayın karar e, toplantısına. Hak İş de eleştiriyor. Biz de o masada olmalıyız diyor. Biliyorsunuz sadece Türk İş işçi te, e, tarafını temsilen masada ama diğer işçi sendikaları da olmalı. E, daha çoğunlukta olmalıyız. E, demokratik bir komisyon değil eleştirileri zaten işçi tarafından geliyor. Özgür Özel de buna vurgu yaptı. Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun yapısı antidemokratiktir diyor. E, rakamda soruldu, asgari ücrete ara zammı gündeme getireceksiniz ama ne düşünüyorsunuz? Hani ne kadar bir zam e, isteyeceksiniz şeklinde. Benim aklımdan bir rakam geçmiyor dedi C H P lideri. Doğru rakam işi bilene sorarak tespit edeceğiz. İşçinin de işverenin de memnun olacağı bir ara zam isteyeceğiz. Zammı ben yapacak değilim. Yapmazlarsa siyaset ve siyasi bedelini öderler diyor Özgür Özel. E, tabii işverenin gündeminde asgari ücrete ara zam var mı? Biliyorsunuz orada dert bambaşka. Finansmana erişim derdi var. E, üretimde yavaşlama, e, yatırımda yavaşlama derdi var. E, bir taraftan da işten çıkarmaları duyuyoruz, basına da yansıyor. Büyük markaların toplu işten çıkarmalarını duyuyoruz. Orada gündem bambaşka ama soracağız önüm, e, ilerleyen dakikalarda yine reel sektör temsilcisi konuğumuza asgari ücret gündeminizde var mı diye.
E, ama gördüğünüz gibi işçinin ana muhalefet partisinin gündeminde var ve e, sadece ana muhalefet partisinin gündeminde de değil aslında. Cumhur İttifakı ortaklarından Büyük Birlik Partisi lideri Mustafa Destici'den de bir destek geldi asgari ücrete ara zam konusunda. Diyor ki Destici, Temmuz ayında asgari ücret komisyonu toplanmalı ve hem Ocak'ta verilmeyen yüzde yirmi hem de Ocak'la Temmuz arasında gerçekleşmesi muhtemel yüzde on beşlik enflasyon farkı yansıtılmalı. Yani asgari ücrete en az yüzde otuz seviyesinde zam yapılmalı, ara zam yapılmalı dedi Mustafa Destici'nin açıklaması bu şekilde. Kurban Bayramı ile ilgili manşetleri aktaralım. Kurban Bayramı yaklaşıyor ve ihtiyaç sahiplerine destek haberi geldi. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş yaptı açıklamayı. İhtiyaç sahibi hanelerin temel gereksinimleri, gıda ihtiyaçları karşılanacak dedi. Nasıl yapacaklar? Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakıflarına toplam bir nokta dört milyar lira ek kaynak aktardıklarını bildirdi. Bu vakıflar ihtiyaç sahiplerini belirleyecekler ve ihtiyaçları desteği Kurban Bayramı öncesinde yapacaklar. Aynı zamanda Kurban Bayramı öncesinde tabii biliyorsunuz ulaşımda da bir yoğunluk yaşanıyor. Memleket ziyaretleri, tatil seyahatleri oluyor. Bu yüzden de yüksek hızlı trenlere ilgi artıyor. Yüksek hızlı trende de kapasitenin arttırılacağını duyurdu Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu. Hem seferler arttırılacak hem kapasite böylece arttırılmış olacak. E, vatandaşlarımızın bayramın bereketini ve sevinç ortamını doyasıya yaşaması için yüksek hızlı tren, ana hat ve bölgesel trenlerimizde on bin sekiz yüz altmış altı kişilik kapasite artışı sağlayacağız diyor bakan. Aynı zamanda beş, sekiz ve dokuz Haziran'da ek seferler düzenlenecek. üç günde karşılıklı altı ek sefer gerçekleştirilecek. Biliyorsunuz Kurban Bayramı dokuz güne bağlanmadı. Cumhurbaşkanı Erdoğan onun da e, duyurusunu yaptı. Düzeltelim daha doğrusu, Cumhurbaşkanlığı İletişim Daire Başkanı Fahrettin Altun onun açıklamasını yaptı. Cumhurbaşkanı Ramazan Bayramı için dokuz güne uzatılırken açıklama yapmıştı. Şimdi dokuz güne uzatılmayacağı da bildirildi. Turizmci için hayal kırıklığı oldu ama hafta sonunu da içine alan dört günlük bir bayram tatili var. Dolayısıyla hızlı trenlere yine rağbet olabilir. dört günde değerlendirmek isteyen vatandaşlar olacaktır elbette ama E, kapasite artışı kadar tabii fiyatlar da çok önemli. Bir bayram indirimi olur mu diye de vatandaş bekledi ama e, öyle bir duyuru yok. Onu söyleyelim ve reklama gidelim. Sevgili seyirciler, manşetlerimiz böyleydi. E, az sonra çok kıymetli bir konuğumuz olacak. Reel sektörü konuşacağız, iş dünyasını konuşacağız. Tabii işçi tarafını, onların beklentilerini de konuşacağız. Ayrılmayın.